Ceza, ne bileyim Hidra falan filan. Çok kötü yapıyorlar beyler. Son şarkıları falan baya bak. Gelin bir bakalım mı? Hadi ben bir YouTube'dan linç yiyeyim amına. Bak dayı Ceza yazdım, tamam mı? Girdim YouTube kanalına. Videolar dedim. Aa bir dakika, burada olmayan şarkı şeyler de var. Burada burada olmayan albümler de var. Nerede bunlar?
Ol spiker.
Ya bir dur dayı. Neyse beyler. Gel hadi bakalım. Ya Ceza, hadi ceza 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 diyorsun. Allah için gel. Kesin linç yiyeceğim ama olsun.
İstersen darıl, önce git günahlardan arın. Karanlıklarda yanmaz farım. Hile yok, korkma
Bu sayılmaz, bu güzelmiş.
şaşmazlarım. Kurumuş topraklar manzaram. Boş yere sokmaz katil arım. Kaybolduysan git anlarım.
<laughs>
Gün bitmiş sen git gel yarın. Varsa düşman etrafın sarın. Bırakmazlar hiçbir iş yarım. Bereket bol derlermiş narın. Ektim hıyarlar başlar tarım. Hiçbir lafla doymaz boş karın. Adaletle tartar kantarım. Kalemle birleşince barbarım. Hiç boş yapma plan anlarım. Çoktan hazırdı tüm planlarım. Deldim atmosferi.
Abi bu çok iyiymiş.
Kazmıştım çok derin. Artık dönmem geri. Aklım serin o günden beri. Evden çıkmaz deli, kaybettim en sevdiğim renkleri. Hiç eksik olmaz ilham perim. Ne kalmış peki dünden geri? Varsan varım, sen varsan varım. Yoksan kal, varsan al çantanı tam arkandayım. Varsan varım, varsan koşardık üstüne kaplanların. Yaktık sandalları alçaktan uçmaz kartallarım. Varsan varım, sen
<laughs> Oğlum ne güzelmiş bu şarkı amına koyayım.
varsan varım. Yoksan kal, varsan al çantanı tam arkandayım. Varsan varım, varsan koşardık üstüne kaplanların. Yaktık sandalları alçaktan uçmaz kartallarım. Ispat gerek, milyon kere göstersem susmaz gene. Cez evrim teorisi gibi konu olmuş bak pek çok kere. Varsa bir hesap bırak gel ama ilk önce bir diz çök yere. Sancın korkun her gün artar bayrak dimdik diye. İnan ki şablon koyup da mizah yapanları büyütmedim. Dertlendikçe kitap yazdın kendinden niye hiç söz etmedin? Caz dinlermiş haspam gel madem ben meltormeyim. Kültürlüymüş gibi çeksinler sana gülenlerle ben bölmeyeyim. Keşke tüm atlar gülse, kaç çocuk ağlıyor bir günde. Dünya o kadar da komik değil hiç, git belki de problem bende. Benim üstüme yürüyorsan rapçi de değilsen hiç acımam sana. Basitliğinde ahengi var ve sen kaybolursun bu altın oran. Varsan varım, sen varsan varım.
Oğlum çok iyiymiş bu.
Yoksan kal.
Beyler bir şey söyleyeceğim. İstisnalar kaideyi bozmaz. Bir albümde tamam güzelmiş ama bak şimdi mesela.
Saydım baktım hep bir eksik. Bir varmış bir yokmuş, hep bir eksik saymışlar. Gün batmış gün doğmuş, bir bir döktüm yaprakları. Kendim saydım baktım zaten birden daha çok eksik var. Sevinin dövünün sonu yok, sonu yok, sonu yok. Bir varmış bir yokmuş, hep bir eksik saymışlar. Gün batmış gün doğmuş, bir bir döktüm yaprakları. Kendim saydım baktım zaten birden daha çok eksik var.
Ben bunu sevmedim.
Sevinin dövünün sonu yok. Oyna yollar buzul, naber kuzum? Attım tuzu, yol çok uzun. Bitmez hüzün, yaz kış güzün. Bazen olur, kalmaz huzur. Bazen kazık, bazen tuzak. Bazen güzel, bazen kıyak. Nazen de kalp, her şeyi unut. Aynı Neron gibi yerken üzüm.
Şarkı.
Ye, kürküm ye. Gündüz güneş tam üstümdeyken gecem karanlık hep hüznümle.
Of. Tamam şey diyebilirsiniz bak diğeri iyiydi tamam hadi bu kötü. Buna ben kendi adıma kötü diyorum. Diğerine geçelim. Yatay zeka.
Amayım, daim arıyorum manayı. Unuttum birçoğu rüyayı. Zatı pek yoktur ana. Adaptasyonel yapay veba. Yok şifası bak yapan deha. Her şey ortada ayan beyan. Boş durmuyor bu yatay zeka. Amayım, daim arıyorum manayı. Unuttum birçoğu rüyayı. Zatı pek yoktur ana. Ey dedim niçin? Birçoğu boş yere tepindiği için. Beni bana anlatır elin hiç. Boz kendini yine git o beach. Kendinden bile emindik. Keçiler kaçtı ve delirdik. Kedi gibi kaçmaz faremik. Bu huy sizde çok pandemik. Tam üstünde dans et saksı.
Beyler baya bence kötü. Bak şimdi bak şimdi. Yaş farkı var ama. Bak şeyi biz asla şey şeyden asla söz etmiyorum ha, yanlış olmasın. Eski şarkıları hala çok iyi. Benim en sevdiğim şarkı Ben Ağlamazken zaten biliyorsunuz. Ben şeyden bahsediyorum. Günümüzde artık güzel üretemiyorlardan bahsediyorum. Anladın mı? Sen Ceza'nın en kötü şarkısını açıyorsun, diğerlerinin en iyisini açıyorsun. <laughs> Süleymancığım son şarkılardan gidiyoruz. Amaç o ya. Hani ben şey yapmaya çalışmıyorum. <laughs> Blok üç Ceza'dan daha iyidir falan demeye çalışmıyorum. Son zamanlarda artık üretemiyorlar diyorum. Eski şarkılarını dersen susarım, onlar çok iyi.
Yaptım elimde değilken, sayarak yaptığını ben for ben. San
Bu kim amına koyayım?
Kendini sen problem, karşındaki mentor ben. Sahip olduklarımla değil, direkt olduğum şeyle bura girebildiğim bir yer. Görebilirsen beni kibrinden, ekmeğinin ehlini iyi bileceksin. Beni anlamak için içe döneceksin.
Oğlum bu eski şarkıymış, sese bak.
Sana göre orada beni işe göreceksin. Nafile kaçtı bu nice sözler.
<laughs> Genç halleriymiş bu.
Burada biraz uzak gibi bize gözler. Saygı nedir ne bileceksin, onu kazandın mı hiç kazanır gibi böyle gündem. Dinledim remake'leri çöpe dökeceğim. Söküp etiketini izle gör işi öğren. Hepsine göre ben becerdim imkansız hep. Kaldı fıs yıllarım söz bahisken ben için imkansız hep. Birileri yedi bilemediğinden civarına benim imlediğinden.
Helal lan Ebonivon. <laughs>
Gereğini verdim enini ben. Dilediğini dilendir beriydi. Beriydi yetmişim yedimden. Yediniz yemeği gibi emeğimden. Verin bana em, elimde bunlar o.
Güzelmiş.
Ben hakkını vermedi dedirtmem. Bana karşı tek argümanın
Mesela bak, Ceza öyle bir girmeli ki, çünkü ya benim kafamdaki Ceza anladın mı, hani üstad öyle bir girmeli ki mesela Baneva'yı altta bırakmalı.
torpilli bir kariyerken ana bu ritim on fili bayıltır ama rula gibi simetri yok gibi iş bu kez zirveye konuğum harbi boyunda.
Baneva çok iyi girmiş çünkü.
Unutmadım hip hop bir bomba. Zulamda var sakin ol bra. Sakladım torpidomda. Bap her zamanki formda çünkü hiç görmedin Alfi zorda. Yeni bir efekt bir çoğuna çıksa da bu shit on yıl sonra.
Ceza sana girse kızar mısın?
O zaman dans. İstersen gel verelim pas. Kelebekler günlük tutmaz. Haklı olmayanlar susmaz. Olmuyor madem o zaman dans. İstersen gel verelim pas.
O zaman dans.
Kelebekler günlük tutmaz. Haklı olmayanlar susmaz. Olmuyor madem o zaman deminimi mikrofonunu get bak. Devinimi başlatıyor birazdan. Hazır et diktafonunu keyif al git geri dönemezsin her limandan. Nargile dumanı gibi dört bir yandan gittik bir baktık koktu ortam çok kötü bir senaryo
Abi madem bak şimdi bir şey diyeceğim. Şarkıyı çok düşürmüşsün. Böyle girseydin feci olmaz mıydı ya?
var şu anda hissettik düşünüyor kara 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 kalemiyle birleştim yazdım.
Burası çok iyiymiş.
Paraketim ile bir ölçtüm baktım hızımıza yetişebilen yok sandım. Aşağı bakıp kanatlar attım uslandık bir susmaz.
Mesela şurası olmadan direkt böyle girdiğini düşün.
Tutmaz.
Mesela burası olmadan.
Haklı olmayanlar susmaz.
Bu nakarat da.
Olmuyor madem o zaman devinimi mikrofonunu get bak.
Bura olmadan böyle girdiğini düşün.
Devinimi başlatıyor birazdan.
Üf.
Hazır et diktafonunu keyif al git geri dönemezsin her limandan. Nargile dumanı gibi dört bir yandan gittik bir baktık koktu ortam çok kötü bir senaryo var şu anda hissettik. Düşünüyor kara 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 kalemiyle birleştim yazdım.
Aynen nakaratı at sonra bir kere çalsın.
Paraketim ile bir ölçtüm baktım hızımıza yetişebilen yok sandım. Aşağı bakıp kanatlar attım uslandık biraz sanat yaptık ıslandık biraz kurak kaldık. Zaten bu kez çok uzaktaydık al
Oha, kırk sekiz yaşında mı basmış Ceza?
git biraz koyun say dik dik bakma gitme kitap oku nota bile bilemezsin.
Rapçileri karşılaştırma sitesini yapsan abi.
Teknik okulu bu rapin evinin dibine kadar geldik. Bütün madafakaların işi artistik.
O ne ya?
Enine boyuna bunu tartıp el sık kalemi kağıdı bırakam.
Tamam bu da bin, bu güzelmiş. Sadece nakarat çok yavaşlatıyor. Ama Baneva da iyiydi, Ceza da çok iyiydi. <laughs> Bu ne tuhaf beat.
Mikroskop,
Oo çok kötü.
mikrop çok,
Çok kötü.
pek dost yok.
Şu bayağı kötü.
Sık saf tut, bir daha. Al sana mikroskop, gel.
Çok kötü.
İncele mikrop çok, bak. Karşıda pek dost yok.
<laughs>
Sık saf tut. Dost doğru yol yok dedi Vio, bu çok doğru. Yok bir doktoru. Kanadı kırık kuşun kafesi gene de öter ama gelip sarı veriyor bütün kollarını oktopus. Noktam yok. Git deniz orada bir oltan yok ise av zor çok kadim ağlarını
Abi çok fazla mı Ben Fero dinledin?
atan kim ise işte o yapmış stok. Kalk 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 ak babalara bak, tam tepedeler üstümde tur atarak. Buna inanıp da bunalarak tam da önümde duruyor budala domalarak.
Bu çok kötüymüş.
Şaka maka değil ki bu iş ciddi, bırakıp gittiğim yere bak bitmiş benden ırak. İnce dokundu kelem tam yedi
Kanka size bak şarkının kötülüğünü nasıl özetleyeyim biliyor musun? LOL atıyorum, bak aram atıyorum tamam mı? Böyle fight'a gireceğiz, birbirimizi yoklayıp dürtüp duruyoruz. Karşıyla Spotify'da bir anda bu çaldı. Alt, anında altta batıp geçerim. Öyle bir şarkı.
kat korkmuşun ise bir bahanesi var. Nerelere geldik? Orta Doğu'ya bir bak ta nerelere gitti. Sana uyan Gazze mi du-
Dur nakaratı bir daha vereyim de şey olsun.
Sık yok, pek dost yok. Sık saf tut bir daha al.
Çok kötüymüş bu. Aa. Ama beat'ten belliydi ilk başta. Böyle bir tuhaf bir şey geleceği demin. Bak bu beat güzel giriyor.
He tamam anladık okey, herkes hazırsa gidelim amok.
Abi ne yapıyor ya?
Hmm, bu havadaki koku ne, dans edin diye mi çalıyor bando? Ey anladık tamam, sondakilere de bırakalım not.
Eee, hello. <laughs>
Hmm, bu havadaki koku ne, dans edin diye mi çaldı bando?
Hmm.
Aynı bir dizi gibi mimik, bakınca suratta görünen o sahtelik. Yakalarım bakışları çoğu değil tekin.
Eyvah amına koyayım.
Dudaklar kapalı artık konuşuyor
<laughs> Abi bak demin abi sen Ceza'nın hep kötü şarkılarını açıyorsun diyen Süleyman eyvah yazdı chat'e. <laughs> Anladın mı?
nakit. Alıp hadi bunu kap, ediyorum onu fuck.
Ne oluyor lan?
Aynı bir dizi gibi mimik, bakınca suratta görünen o sahtelik.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Yakalarım bakışları çoğu değil tekin. Dudaklar kapalı artık konuşuyor nakit. Alıp hadi bunu kap, ediyorum onu fuck. Yapılamadı hesap.
Orospu çocuğum space'e bası tuttum sandım böyle. Hızlanıyor ya video ekrana bası tutunca.
Geliyoruz hadi kalk, görüyorsan hadi ak. Bulup hadi bizi kaydet. Nasıl oluyor bu öğren. Kovulduk on köyden, okuduk iki kitap. Yine de buna bir tart.
Kitap. Oha çok iyiymiş ora.
Oluyorsa başa sar.
Hadi yine bir okuduk iki nasıl oluyor bu öğren.
Burayı bir daha dinleyeceğim.
Kovulduk on köyden, okuduk iki kitap.
Kiki kiki çok iyiymiş ya.
Yine de bunu bir tart, oluyorsa başa sar. Hadi yine bize dans et, hadi yine bize dans. Her tarafta savaş var ve geride hep bir vals. Gerilim her gün yükselirken yapılır iltimas.
Kitap. Kitap.
Gelelim aynı konuya, gidelim aynı ihtirasla. Krediniz yok artık, ben de eledim itinayla. Kurudu iltihaplar artık bende simsiyahlar.
Güzelmiş buralar ha.
Bir
Ama abi bak sen nakarat yapma. Son üç şarkının da nakaratı çok kötüydü. Bak verse'e bir giriyorsun ki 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 kitap amına koyayım, anladın mı?
ihtimal, tek bir ihtimal var. He tamam anladık okey.
Bak.
Herkes hazırsa gidelim ama. Hmm, bu havadaki koku ne? Dans edin diye mi çalıyor bando? Ey anladık tamam, sondakilere de bırakalım not.
<laughs> Tamam.
Bu havadaki koku ne?
<laughs>
Dans edin diye mi çaldı bando?
Ben ne taraftaysam ora kazanan taraf.
Lan.
Oh. Zorlama kopyalanamaz organizasyondan akla torbada tomarla para. Oryantalist olanlara koskoca devler avantada boşa sanatsal çaba. Oynamam ortalama ya ne zırvalarsa zırvalasın onlardan onlarcası var. Boşa kola kaba tamam. Alındı façan dökülüyor kaldırıma kan arka çıktı sana sen onlara saldırana kadar anlaşıldı paşam.
<laughs> Oğlum böyle bir albüm çıkmış. İçinde Şehinşah, Baneva falan var, anladın mı? Hiç haberimiz yok ve Ceza'nın albüm. Ya da haberiniz vardır belki sizin. Benim yok. Gerçi çok işin yok. Baksana yedi yüz bin.
Göğsüyor baskıyı papan. Dönülmüyor akşamımdan hala ilk isim ve karma gömüldü şom ağzını açar. Kalbim, rapim, nefretim cezam öngörülmüyor ama saygılıyız arkamızdan ötüşmüyorsan çıkarlarımız örtüşüyorsa.
He tamam anladık okey.
Ya öf.
Herkes hazırsa gidelim ama. Hmm, bu havadaki koku ne? Dans edin diye mi çalıyor bando?
He tamam.
Ey anladık tamam, sondakilere de
Çok anlamlı amına koyayım. Be yarraklar, onu açınca diyorsunuz ki bunun sözleri yarrak gibi, Ceza aç. Bize zaten konu buradan geldi ya. Ben de bundan bahsediyorum. Bakın ben de size bundan bahsediyorum. Dostlar aynı kelimeyi konuşuyoruz. Aslında aynı şeyi söylüyoruz. Ben diyorum ki eski şarkıları evet çok güzel. Hala dinliyorum. Ama bu tür insanların artık yeni şarkıları gerçekten hem sözler de anlamsız hem beatler de yani yok. Baksana oğlum mesela Piton, Atom, Al Capone, Batadon, hani tüm kafiyeli kelime şuradan beri aynı kafiyeli devam ediyor. Kaçta başlayalım?
kaçtı top, patlatmış oyun oynadın larım, gidip bak her yer stok.
Tam.
Oy
Sene iki bin on altı olsa buraya oy diyorduk. Devir değişti. Yakalamak lazım müzik gibi. Ya bu tür in-, sadece müzik değil, insanlara hitap ettiğin her sektörde sürekli gelişimi yakalamak. Sevmedim bunu.
Ya şu çok iyiydi ya. Abi bu, bu, bu abartıydı ya bu.
İstersen darıl, önce git günahlardan arın. Karanlıklarda yanmaz farım, hile yok korkma şaşmazlarım. Kurumuş topraklar manzaram, boş yere sokmaz katil arım. Kaybolduysan mihmandarım, gün bitmiş sen git gel yarın. Varsa düşman etrafın sarın, bırakmazlar hiçbir iş yarım. Bereket bol derlermiş narın, ektim hıyarlar başlar tarım. Hiçbir lafla doymaz boş karın, adaletle tartar kantarım. Kalemle birleşince barbarım, hiç boş yapma plan anlarım. Çoktan hazırdı tüm planlarım, deldim atmosferi. Kazmıştım çok
Abi senin de gelişimini yakaladım. dokuz on senedir izliyorum aynısını amına koyayım. Lan yarak C S G O oynuyorduk, iki oynuyoruz şimdi. Size de yaranılmıyor. Daha ne yapayım amına koyayım.
derin. Artık dönmem geri, aklım serin o günden beri. Evden çıkmaz deli, kaybettim en sevdiğim renkleri. Hiç eksik olmaz ilham perim. Ne kalmış peki dünden geri? Varsan varım, sen varsan varım.
Varsam varım. Oğlum bu şarkı çok iyiymiş amına koyayım.
Yoksan kal, varsan al çantanı tam arkandayım.
Spora gidesim var şu an.
Varsan varım, varsan koşardık üstüne kaplanların. Yaktık sandalları alçaktan uçmaz kartallarım. Varsan varım, sen varsan varım. Yok.
Dur devam edek ya, merak ettim albümü. Belki bunun gibi bir tane daha şarkı buluruz. Ama mesela şu ana kadar albüme on üzerinden kaç verirsiniz? Bak yedi tane şarkı dinledik. Bir tanesi klipli olmak üzere. Ben size söyleyeyim. üç. Hadi dört. O da isminin hatırına. Her harfe bir, bir puan.
Gördük ve yazdık hep hem de no stop.
<laughs>
Rap yaptık her daim iki non stop.
Abi sen niye her şarkıda non-stop deyip aynı kafiye yapıyorsun ya?
Gördük ve yazdık hep hem de no stop. Rap yaptık her daim iki non stop. Başladığımız andan itibaren döndü her spot. Bize doğru gel koplanıştı sana ispat. Turntablism ve takip et bu izi.
Öf.
Breakdance grafiti de bu mekanizmin.
Eski tarzda gibi olmuş lan.
Lirikler aynı benzin, yanar bir anda genzin. Damarlarımda rap sanki vücutta bir enzim. Ve bizde yok hiç eksik. Rap yaydığımız veba, ekip Ramon ve Ceza. Unutma aktif memba, gelince endamını gösterme asıl burada memba. Dinlesin tüm dünya gelip şimdi pay al bundan. Özgürlük rap demek.
Old bir şey söyleyeceğim. Eski boom bap sevenler bu şarkıya bayılır.
Şimdi pay al bundan. Özgürlük rap demek her dilde rap. Bizde ortak dil rap, hak et bizden respect. Gökyüzünden inmez liriklerse en üstte hep. Vakit geldi haydi kalk biz daim ettik ispat.
Şu an var ya mutluluktan on bir çekiyorlar. Aa, stretch, scratch mi deniyordu buna? Stretch mi, scratch mi? Ondan da var. Allah kafayı yiyor eski şarkı sevenler.
Haydi kalk biz daim ettik ispat.
<laughs>
Ο μικροκοσμός μου συναντάει τον μεγάλο στο ραπ.
Ne oluyor amına koyayım?
Οι επιλογές μου ανέκαθεν.
Beyler benim dil ayarlarım değişti. Cezayı farklı dilde duyuyorum.
Ο μικροκοσμός μου συναντάει τον μεγάλο στο ραπ. Οι επιλογές μου ανέκαθεν βαφτίζονται low bap. Ο τρόπος μου κόντρα στον ντουνιά τη δυσοδεία. Φράση με τη φράση, groove μελωδία.
Osman Çello yapmış lan.
Η δίψα για ζωή χτυπάει ταβάνι. Δεν υπάρχουν σύνορα στο που η καρδιά μου φτάνει. Καταδικασμένοι να κρατάμε την αβάντα. Πόλεμος
Kanka bir şey söyleyeceğim. Adam Ceza'dan falan çok daha iyiymiş şarkıda.
κι ειρήνη, μα εδώ ζούμε τα συμβάντα. Πάντα, πρώτα, παραπάνω για μένα το κάνω και το απολαμβάνω. Για να δεις το κάθε χάνω δεν υπάρχει.
Dans etmiş oğlum adam.
Φτιάξτε κι άλλα ηχεία, όχι άλλη μάχη. Πρόσεχε τι λες και να έχεις το στομάχι. Ατόφιο hip hop που δεν ξεχνιέται σε ένα μήνα. Κι ας μιλάμε πια σάρικα, δεν ζητήσαμε κομπίνα.
Abi yeni şarkı yap yalvarırım.
Γιορτάζουμε την κάθε μέρα ψάχνοντας το φως.
Yak ya.
Αν όχι μες στα μάτια σας τα beat μας ευτυχώς. Κουφάλες.
Hangi kelimeyi anladın mı iyi olduğuna karar kıldın? Nasıl yani ya? Anlamadan da şarkı beğenebilirim. Yani ben Fransızca da dinliyorum, anlamıyorum. Albaniyanca da dinliyorum, anlamıyorum. Kulağıma güzel geldi. <laughs> Adam. Sence de güzel söylemiyor mu?
Εδώ ζούμε τα συμβάντα, πάντα. Δεν υπάρχουν σύνορα στο που η καρδιά μου φτάνει. Καταδικασμένοι να κρατάμε την αβάντα. Πόλεμος κι ειρήνη, μα εδώ ζούμε τα συμβάντα.
Bence çok güzel söylüyor.
Πάντα, πρώτα, παραπάνω για μένα το κάνω και το απολαμβάνω. Για να δεις το κάθε χάνω δεν υπάρχει. Φτιάξτε κι
Bayağı iyi söylüyor bence. Yarak sanki küçükken mama mikrofon show, mikrofon show dinlerken anlıyor muydun sözleri? Anlamıyordun. Onu da dinliyorduk. Çok hızlı söylüyordu amına koyayım. Sen bile bile bile
Neden acaba? İnatla soruyorum neden acaba? Yazınca başlıyor bir anda hacamat.
Bak dürüst olun. Bak dürüst olun. Dürüst olun. Herkes bu şarkıyı şöyle dinlesin. Bu şarkıyı aynı sözler, aynı beat, aynı flow Lvbel C beş söylese ne yorum yapardınız?
Neden acaba? İnatla soruyorum neden acaba? Yazınca başlıyor bir anda hacamat. Bir tek sorun var, o da neden acaba? Yanıyor için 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 içine. Ekini biçiniz başlıyor sinemam. Kafamda soru dolu bir kitap.
Güzelmiş bu arada şarkı.
Bulamadım birçoğuna izahat.
Neden acaba?
Neden acaba?
İnatla soruyorum neden acaba?
Hoşuma gitti. Neden acaba?
Yazınca başlıyor bir anda hacamat.
Ey, beğendim bunu da.
Bir tek sorun var, o da neden acaba?
Neden acaba?
Yine mi bam teline değdim? Daha uzaklara gideydim.
Keşke label yapsaydı. Oha oğlum bir şey söyleyeceğim. Beat'i kim yapmış?
Yine mi bam teline değdim? Daha uzaklara gideydim.
Aa, Deniz Kamboz da var.
Çok acı yaşken eğdim.
Belli. Çok iyi.
Atlattım atla beygir. Boynu neydi? Ne oldu neydin? Yoktu keyfim. Küflü peynir gibi koktu sanki yol döndü nevrim.
Oğlum bayağı iyiymiş.
Oldu devrim, geçirdik evrim. Bunadık unuttuk beyin oldu kevgir. Ve geride kalan çiçekler hep dikenli. Bir kara bulut çökünce kaplıyor birçok konuyu. Kafası karışan ise kaçtı kendi. Gelip görüp paydan al. Kendini sen al kapon.
Ya yavaşlatma, yavaşlatma ya.
Kaypak ol. Bir kere de saydam ol.
Al Capone'u da sikeceğim şimdi abi.
Kendine çorba koy, bu Gorbaçov, Bamojli vodka.
No scope da diyeceksin ardına, biliyorum ya.
Nazdarovya, durma rol yap hadi buydu furya. Sakın bu gece uyuma, içim içime sığmaz. Partileri atak sonuç, Bosporus'ta buluş, martılara konuş. Her birleşe üşüş, ne demiş büyük düşünür umurumda bile değil hiç. Gidip haramı bölüşün, bu kitabın son bölümü ve yeni sayfa. Yanıyor için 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 içine. Ekini biçiniz başlıyor sinema. Kafamda soru dolu bir kitap.
Neden acaba?
Bulamadım birçoğuna izahat. Neden acaba?
Neden acaba?
İnatla soruyorum neden acaba?
Neden acaba?
Yazınca başlıyor bir
Oğlum ya bir tane adlib koysaydınız ya abi oraya ya da bir back vokal. Neden acaba diye senden sonra ya.
çoğuna izahat. Neden acaba?
Neden acaba?
İnatla soruyorum neden acaba?
Neden acaba?
Yazınca başlıyor bir anda hacamat. Bir tek sorun var, o da neden acaba?
Neden acaba?
Yanıyor için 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 içine.
Adam düz adam beyler, son yalın ayak. Wow, beat çok iyiymiş. Abi lütfen güzel bir şey yapmış ol. Beat çok iyi.
Boş gün kalmadı gibi sanki bak. Her güne bir ölüm yıl dönümü var. Boğazımda düğüm oluyor kelimeler. Zihnim içinde bir dolu yeni mekan. Yine geceledim hep bak yine mecaz. Yeni bir dost yok artık yeni cihaz. Köşeme çekileyim diyorum ah gene bir caz. Ve gülecekken başlıyor yeni hicaz. Cevabı yok ki yazmaz kitapta. Çözümü ol.
Sevmedim. Neden acaba?